Blue Lock'a geçmeden önce muazzam futbol bilgimi gözden geçirelim mi? Messi Kral, Penaldo, Eşek Bahçe, Kersaray, Küçüktaş ve kimsenin umurunda olmayan gereksiz Anadolu takımları. Benim futbol bilgim bu kadar. Artık eskisi kadar şey bilmiyorum. Fakat Japonya'daki ürünleri nasıl alabileceğinizi çok iyi biliyorum. ZenMarket sayesinde. Sponsoru araya nasıl sıkıştırdım ama. Malum ülkemizin ekonomisinin durumu belli. Japonya'ya gidip istediğim bir şey almak neredeyse imkansız. Fakat ZenMarket sayesinde Japonya'ya gitmeden Japon ürünlerini sipariş edebilirsiniz. Özellikle tek parça, Titan'a saldırı, İblis Keser, Çamaşır Suyu ve Testere Adam gibi anime figürü, cosplay ürünlerini ve daha birçok ürünü dil engeline takılmadan Türkçe bir şekilde Japonya'daki Rakuten, Amazon Japonya, Yahoo Auctions ve Mercari gibi popüler Japon alışveriş sitelerinin hepsini ZenMarket alışveriş servisini kullanarak siparişinizi tek kutuda birleştirip Türkiye'deki adresinize gönderebilirsiniz. Sadece istediğiniz ürünü bulun, sepetinize ekleyin ve satın alın. Seçtiğiniz kargoya göre bir ila birkaç hafta arasında değişen kargo süreleriyle Japonya'dan siparişinizi hızlı bir şekilde teslim alabilirsiniz. Açıklamadaki linkten ZenMarket web sitesine ulaşıp kısa bir sürede üye olup Japonya'da bulunan eşsiz ürünlere ulaşabilirsiniz. ZenMarket sayesinde Japon ürünleri artık daha yakınınızda. Spor animeleri. Sizi bilmiyorum ama ben kendi adıma söyleyebilirim ki spor türüne bayılıyorum. Tabi sadece animelerden bahsediyorum. Yoksa gerçek hayattaki spor inanılmaz sıkıcı. Maçların çoğu genelde bayık geçiyor. Adam akıllı hareket etmezler. Gerçek bir heyecan veya mücadele ortada yok. Vakit geçirmek için biri kendini yere atar, diğeri topu bir saat elinde tutar. Fakat yarı final veya final gibi maçlar hariç. Onlar da it gibi koşuyorlar ve o kısım kesinlikle çok zevkli. Çünkü bunu kaybederlerse bir tekrar olmayacağını biliyorlar. Bu yüzden ellerinde ne varsa ortaya koymaya çalışıyorlar. Fakat animelerde bu durum farklı. Liseye giden bir grup öğrenci sanki Şampiyonlar Ligi maçına çıkmışlar gibi her maçta ölümüne mücadele veriyorlar. Animatörler de bu sahneleri animasyonlar, müzikler ve kamera açılarıyla epik gösteriyorlar. Malum gerçek sporda da önemli anlar dışında bütün olayları tek bir kamera açısıyla görürsünüz. Bir diğer sevme nedenim ise bu tarz serilerde aslında kötü adam diyebileceğiniz birisi yok. Yani karşı takım var, kazanmak istediği için kötü diyemeyiz onlara. Ana karakterin istediği başarının aynısını elde etmek istiyorlar. Bu yüzden antagonist ve protagonist tanımına en uygun olan türün spor türündeki animeler olduğunu düşünüyorum. Hikaye karşı taraftaki insanları anlatsa da aslında çok da bir şey değişmeyecek. Başka serilerde de var diyebilirsiniz fakat birazcık detaylı bakarsanız orada gerçekten kötü diyebileceğiniz bir kişilik elbette vardır. Burada demek istediğim şey spor türünün buna daha uygun olduğu. Peki bu animelerde bir maçta galip gelmek için ne yapmanız lazım? Tabii ki de takım olmanız.
Bir takım oyunu.
Yani 2022 yılına kadar spor türündeki animelerin tırnak içerisinde söyleyeyim popüler olanları bu şekilde ilerliyordu. Fakat Blue Lock ortaya çıktı ve dedi ki yok kardeşim ben takım oyunu falan dinlemiyorum. Tek kişilik orduyum lan ben. Ben kazanacağım deyip aslında diğer spor türlerinden farkını ortaya koydu. Ayrıca çıktığı zaman Dünya Kupası hala devam ediyordu. Hikaye milli takımla da birazcık bağlantılı olduğu için popülaritesinin artmasını sağlamıştı. Hala da o popülariteyi de koruyor. Bunları bir kenara koyup şöyle hikayeden bahsederek ilerlersek Ana karakterimiz Isagi takım oyunundan muzdarip olmuş, önemli bir maçını kaybetmiş ve şut çekmediği için pişman olmuş birisi. Blue Lock ana karakteri diğer serilerden farklı bir şekilde tanıtıyor. Aslında önemli bir yeteneği varmış veya gizli bir cevhermiş gibi göstermiyor. Kariyeri o gün bitti diye gösteriyor. Isagi de öyle düşünüyordur fakat kaybettiği günün akşamı Japonya Futbol Federasyonu'ndan bir mektup alır. Kendisini çağırdıkları yerde öyle basit bir yer falan değil, bayağı para akıtılmış bir tesis burası. Bu tesisin kurulum amacı ise milli takım için forvet yetiştirmek. 300 ümit vadeden genç bu tesise çağrılmış. Bu tesisin başındaki adamsa Ego, sokayım takım oyuna demiş birisi. Çıkmış milletin karşısına ekranlarda gösteriyor. Japonlar neden futbolda başarı elde edemiyor diye. Açıkçası burada söyledikleri şeyler dünyanın en dandik analizlerinden bir tanesi. Abi hani şey olabilir mi, fiziksel olarak yeterli olmamanızdan dolayı? Mesela Japonya'da bu kadar hızlı koşan biri var mı? Hiç zannetmiyorum. Bu adam bütün Japonya'dan hızlı koşuyordur. Bu Ego da Instagram sayfalarından hallice bir motivasyon konuşması yapıyor. Dünyanın en iyi 5 forvetiyle konuştuk ve bizlere bunları söyledi. Lütfen beni rahat bırakın. Aileme zarar vermeyin. Evimi nasıl buldu? Artık polis arayacağım. Lütfen beni rahat bırak. Çatımdan defol. Isagi de internette gördüğü her şeyi ciddiye aldığı için tesise koşa koşa ilk giren kişi oluyor. Tabi bu tesisin şöyle bir kuralı da var. Şayet bu 300 kişi arasında elenirseniz milli takımda bir daha asla oynayamazsınız. Tam anlamıyla bir risk ve ödül sistemi. Zaten bu noktadan itibaren diğer spor türündeki animelerden en büyük farkını anlamışsınızdır. Arkadaşlık, dostluk, takım oyunu gibi şeylere burada pek yer verilmiyor. Birinin milli takım kariyerini bitirmekle uğraşıyorsunuz. Spor türü için getirilmiş güzel bir yenilik. Farklı bir şey yapmaya çalışıyorlar. Takdir ettim. Bir diğer önemli fark ise burada kupa mücadelesi bulunmuyor. Bütün bunların amacı milli takım için bir forvet yetiştirmek. Kaybettiğinizde tüm hayallerinizden vazgeçmek zorundasınız. Ve sonuncusu en ilginç farklılıksa daha önce söylemiş olduğum birçok şeyi boşa çıkarıyor. Bu animeyi spor türündeki animelerle karşılaştırmak pek de doğru değil. Bu anime bildiğin basbayağı aksiyon spor. Black Clover, Jujutsu Kaisen, Bleach ve Naruto gibi süper güçler kullanıyor karakterler. Birisi diyor ki içimde bir canavar var. Bu arada bu cümle çok cringe. Diğeri diyor ki bütün alanı okumaya başlıyorum. Bütün her şey puzzle gibi çözülüyor. Heh, bu da Death Note. Bu adamı da Yagami ile karşılaştırın. Bunlarla birazcık alay etsem de aslında bu tarz şeyler onu farklı ve taze kılıyor. Yoksa kimsenin umurunda olmadığı diğer spor animelerinden biri olup geçebilirdi. Ama öyle olmadı. Mangası hala deli gibi satıyor. Kendisiyle aynı dönemde çıkan Chainsaw Man mangasından çok daha fazla satıyor. Bu aslında biraz da Chainsaw Man'in başarısızlığı fakat bunu ayrı bir videoda konuşacağım. Biz şimdilik Blue Lock'a dönelim. İlk iki bölümde o kadar fazla ego hakkında konuşuyorlar ki bütün hikaye ego üzerinden gidecek zannediyorsunuz. Ta ki 9. bölüme kadar. 9. bölümden sonra ego mego puf oluyor. Bu bölümden itibaren herkes takım gibi oynamak zorunda kalıyor. Egolarını geriye çekip doğru zamanda doğru hamleler yapmaya çalışıyorlar. Ego olayı hikayeden tamamen çıkmıyor fakat başlangıçta anlatıldığı kadar hiçbir zaman ön planda olmuyor. Gol atmak için egoya ihtiyacın var fakat kazanmak için de takım oyununa ihtiyacın var. Takım oyunu için de egonu geri çekmen gerekiyor. İlk sezonda birazcık karmaşık bir durum var. İlerleyen sezonlarda açılacağını düşünüyorum. Son olarak ufak detaylara değinirsek animasyonlar ve çizimler çok iyi olmasına rağmen çizimden 3 boyuta geçince çok komik duruyor.
Orada çizimlerle yapılmış duygu yoğunluğu yüksek kamera açıları ve hareketleri ciddi bir an gösterilirken bir anda cilliye geçiyoruz. Sabit bir kamerayla kütük gibi hareket ediyorlar. Çok komik duruyor be. Bunun dışında karakter tasarımları yani en çirkin diyeceğiniz bile birçok seriden daha yakışıklı. Bazı karakterler de çok güzel. Mesela bu. 10 saniye bile dayanamam. Bu arada bazen ortamlarda çok şey oluyor. Gay. Beni geri al falan diyor karakterler. Hayırdır diyorsun. Maç bittikten sonra bir turda soyunma odasında maç yapıyorsunuz. Hikayede nedenlerini açıklıyor da o noktaya gelene kadar ulan acaba diyorsun. Siz yine de sağda solda bulduğunuz kutsal rakamları kontrol edin. Dediğim olay çıkabilir. Son olarak tesise yatırım yapan insanların şikayetlerini göstermeleri güzel bir detay. Malum bir tane animedeki gibi bir dünya öğrenci boş beleş yatırım yapıp bir cümle bile etmeyen yatırımcılardan değiller. Bu kadar paranın kaynağının nereden ve neden geldiğini göstermeleri güzel. Sonuç olarak Blue Lock spor türünde yeni bir şey görmek isteyenler ve zaten hali hazırda spor türünü seven insanların bakması gereken bir seri. En iyi spor türündeki bir anime değil fakat gayet iyi bir seri.